Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir deneyim yapacağız. E, Cimuka kuluçka makinemize e, on tane bibi yumurtası koyacağız. Hindi yumurtası koyacağız. Bakacağız bir ay sonra ne çıkmış. Ben size gün gün paylaşacağım. Evet. Şimdi açıyorum. Makinemizi kapatıyoruz. Tabii makinemizi daha önceden ısıtmıştık. bir iki saat kadar. Şimdi yumurtalarımızı koyuyoruz. Nemini otuz yedi nokta iki olarak ayarladık. Sıcaklığı otuz yedi nokta iki olarak ayarladık. Nemini elli beş altmış arası. İnşallah bunlardan tam alacağız. Ben size gün gün paylaşacağım şöyle. Motorun etrafına koyalım. Evet. Şimdiki İlk defa koyuyorum bir yumurtasını. Hindi yumurtasını ilk defa koyuyorum. Bakalım ne olacak. Evet. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.